Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Haftanın ilk gününde yine sizinle birlikteyiz. Ekonomi konuşmaya devam ediyoruz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey, iyi haftalar.
Merhaba Ebru Hanım, iyi haftalar.
Evet, hafta yine yoğun başladı. Hem içeride hem de dışarıdan pek çok açıklamalar var ama isterseniz Merkez Bankası Ocak ayında BOTAŞ'a yine döviz sattı ve rekor yenilendi. Bu seferki satışın rakamı 4,15 milyar dolar. Ne dersiniz? Öncelikle bu rakamı bir konuşalım.
Şimdi Ocak ayı sıkışık bir aydı. Ortalama 2,5, biraz daha artmış şimdi. 2,5 ile 3 milyar dolar arasında BOTAŞ'ın aylık bir finansmana, yani dövize ihtiyaç var. Bu dövizi Merkez Bankası vermek zorunda. Ocak'ta çünkü bir geçmişten gelen ödemeler de vardı. Oradan da sıkışıklık vardı. 4 milyar dolar sattı. Şimdi Merkez Bankası'nın rezervi bir Ocak sonu itibariyle baktığımız zaman da 10 küsürdü. Yani o satış düşersen de 4 milyar, yaklaşık 6,5-7 milyar dolar civarında bir net kullanılabilir rezerv var Merkez Bankası'nın. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi Türkiye'nin yıllık ithalatına kadar 271 milyar dolar. 12'ye bölersen bunu yaklaşık aylık 25 milyar, 24,5 milyar dolar bir ithalata para gitmesi lazım. İhracattan bunun ne kadarını karşılayabilirsiniz? İşte topladığınız ihracatta 225 milyar der. 10'da 12'ye bölerseniz 20 milyar dolar. Yaklaşık 4,5-5 milyar dolarlık her ay açığımız var. Bir kere bir dövize ihtiyacımız var. Dış ticaretin finansmanı için var. BOTAŞ'ın ekstra giderleri de oluyor vesairesi. Bu ve 5,5-6 milyar dolar civarına denk geliyor. 5,5-6 milyar dolar her ay Merkez Bankası'nın bulması lazım. Bunun üzerine bir de dış borç ödemelerim var. Oradan ortalama yaklaşık işte 10 milyar dolar, bunun yarısını rollover edersen, yarısını ödediğini varsayarsan 5 milyar dolar civarında. Yaklaşık 9,5 ile 10,5 milyar dolar arasında her ay paraya ihtiyacımız var. Dövize ihtiyacımız var diyeyim. Kaynak demeyeyim ama dövize ihtiyacımız var.
Evet.
Bunu nasıl finanse edeceğiz? Bunu finanse etmenin belli yolları var. Eskiden yabancı sermaye geliyordu, finanse ediyordu. Şimdi yabancı sermaye gelmiyor, bilakis çıkıyor. Ardından da 150-200 milyon dolar her ay çıkışlar var. Sürekli geliyor, BDDK verilerinden geliyor, SMB SSK'nın verilerinden geliyor, borsa verilerinden geliyor.
Hı hı.
Bunları görüyoruz. Bunu sağlayacak bir kur korumalı mevduat var. Hadi dövizden de ayda 1 milyar dolar geldi. Başka kaynağı yabancı sermayen yok. Başka nereden gelecek? Swap'larım var. Swap'lardan gelen, şu ana kadar gelen paralar, son 2 aydır gelen paraların hiçbirisi dış ticaret ödemelerinde kullanacak nitelikte para değil. Senin kaba rezervini yüksek gösteriyor ama bunu dış ticarette kullanamıyorsun. Çünkü yoğunluklu ithalat yaptığın ülkelerin paraları değil bunlar.
Evet.
Biraz Çin yuanı vardı, o da bitmek üzere. Avrupa Birliği yok. Amerika yok. Amerikan doları sürekli eksik. Orada swap'ımız yok. İngiltere'de swap yok. Peki nerede swap yapacağız? Bir Katar'dan geliyordu. Şimdi o da durmuş durumda. Şimdi giderek Merkez Bankası köşeye sıkışıyor. O nedenle de Cuma günü 13.55'ten kapandı. 13.30'lar, 13.35'ler, 13.40'lardan kapatıyorlardı.
Evet.
Şimdi tutamıyorlar. Bugün de minik minik müdahaleler yapsalar da olmuyor. Cuma günkü müdahaleler çok tutmadı.
Hı hı.
Yani kuru tutmak da gittikçe sıkışık hale geliyor.
Zorlanıyor.
Yani yanlış yapmaya devam ediyorlar. Yanlış yapmayın dedikçe yanlış yapmaya, her şeyin üzerine yanlışla gitmeye devam ediyorlar. Bizim her ay dışarıdan yabancı sermaye ihtiyacımız var. Üretimi durdurmamamız gerekiyor hiçbir şekilde. Çünkü ithalatımızın devam etmesi gerekiyor sanayinin çarklarının dönmesi için. Peki bu durumda dolar işte bir sürü tahmin var piyasada, işte 12'ye iner mi bilmem neye iner mi? İnmez. Bir taraftan senin her ay 7-8 milyar dolar, minimum 7-8 milyar dolara ihtiyacın var. Türk paranın karşılığında olabilir ama o da bir işe yaramıyor.
Evet.
7-8 milyar doları her ay nereden finanse edeceğine baktığın zaman pozisyon bu. Bir de ne var? Merkez Bankası'nın ne ediyor belirsiz dediğimiz net hata noksan kaleminden gelen paralar var. O da ayda 4-4,5 milyar dolarsa her halükarda 1-2 milyar dolar açık var. Şu ana kadar kur korumalı mevduattan dönen, işte reskontlardan gelen, Merkez Bankası'nın reskontlarından gelen, Exim Bank'tan gelen, bütün hepsini topladığım zaman ayda acaba 6-7 milyar dolar her ay düzenli olarak gelecek mi? Bunun sürmesi mümkün değil, sürdürülebilir değil.
Evet.
Bir ay daha idare ettin, 1,5 ay daha idare ettin. Ama Mart'ın ikinci yarısından itibaren öyle bir sıkışık hale geleceğiz ki ya üretimi durduracağız içeride, ithalat yapmayıp üretimi durduracağız, ya soğuktan donacağız. Yani bu da en geç tarih diyorum Mart'ın ikinci yarısı. Daha önce de patlayabilir, sıkışabilir.
Evet.
Ya üşüyeceğiz, doğalgaz paralarını ödemeyeceğiz. O zaman gaz gelmeyecek. Her halükarda dövizde çok büyük bir sıkışıklığa, darboğaza doğru girdik. Şimdi insanlar işte analiz yapıyorlar, teknik analiz yaptık, işte 12.80'e gelir, 12.50'ye gelir falan.
Evet, onu soracaktım ama siz 12'ye gelmesi mümkün değil. Zaten Mart'a kadar bu 13'lerin üstünde bile tutmaları mümkün değil diyorsunuz.
Ya mümkün değil. Bakın ya,
Evet.
şimdi şunu net söyleyeyim. Teknik analiz geçmişteki yapılan kur oynamalarının ortalamalarının nereye doğru geldiğini gösterir. İşte bir haftalık, 10 günlük, 3 aylık, 70 günlük, 80 günlük vesaire veya bir yıllık. Şimdi bir kanal oluşturuyorlar. Ha burada. Şimdi teknik analiz ancak piyasaların stabil olduğu, verilerin net olduğu bir dönemlerde geçerli. Şimdi bu ortamda teknik analizin geçerli olması mümkün değil. Döviz kuru için konuşuyorum.
Evet.
Mümkün değil. Yani şirket hisselerinde bunu deneyebilirsiniz ama burada mümkün değil. Yani bir de anlamda şey derler ya, tarih tekerrürden ibarettir. Ama biz şimdi tarihi yeniden yazdığımız için tekerrür <laughs> artık unutmuş oluyoruz. Dolayısıyla şu an bunu kuru o seviyelere çekmeleri mümkün değil. Dolayısıyla şu an sıkı bir darboğaza, ciddi bir darboğaza gidiyoruz.
Evet.
Şimdi bunun üzerine bir sıkıntı daha başladı. Bunu aylardır uyarıyoruz. Dışarıda faiz artışları. Uluslararası piyasalarda artık negatif faiz olmamaya başladı. Negatif tahvil faizi yok. Almanya'nın 10 yıllıkları bile artık negatiften pozitife döndü. Artık negatif faiz yok. Demek ki dışarıda bir de faiz basıncı, faiz baskısı geliyor dış borçlarla ilgili.
Evet.
Şimdi bütün bunları topladığımız zaman giderek darboğaza doğru gidiyoruz. O darboğaz giderek boğaz daha da daralıyor, daha da daralıyor. Bunun ben en fazla 1-1,5 ay daha sürdürülebilir olduğunu maksimum görüyorum. Daha fazla öteye gitmesi mümkün değil. Çünkü senin dış açığı giderek büyüyor. Cari açığın da giderek büyüyor. Cari açığı finanse edecek neyin var? Tek kalemin var elinde ya.
Net hata noksan kalemi ve kur korumalı mevduat. Kur korumalı mevduata yeteri kadar ilgi yok. Yurt dışında da ilgi yok. Türkiye'deki insanlardan da ilgi yok. Yurt dışında niye ilgi yok? Geçmişte çünkü daha Özal döneminden bu yana 80'lerin sonundan itibaren yurt dışındaki vatandaşlarımızdan gelen dövizlerde biz yurt dışındaki vatandaşlarımızı zarar ettirdik. Zarar ettirdik net.
Hı hı.
Bu insanlar şimdi hani çok güzel bir laf vardır. Sütten dili yanan yoğurdu üfleyerek yer.
Doğru <unintelligible> gelmiş, aynen öyle, doğru.
Evet. Şimdi o insanlar diyor ki yok. Hani bunlar diyorlar ki oy verdiniz hadi şimdi para verin. İnsanlar diyor ki oyu verdim ama parayı vermem <laughs> diyor. Şimdi o seviyeye geldi. Tamam mı? Diğer taraftan baktığımız zaman içeride yeteri kadar ilgi yok. Yani daha %6'larda 7'lerde şu ana kadar dönen para %10'a bile gelmedi. Dolayısıyla yani 7-8 milyar dolarda hatta %4,5-5'lerde bütün bunları toparladığınız zaman Merkez Bankası'nın giderek elini sıkıştığını görüyoruz. Ve bu sefer ne oluyor? Ankara'da ekonomi yönetiminde ciddi bir psikolojik tartışma, psikolojik savaş başlamış durumda. Bir panikleme var şu an. Çünkü görünen rakamları kabaca toplasanız dahi, yani her ne kadar rakamlar karartılsa da biz bir yerlerden toplayıp bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz.
Evet.
Karartılmış dahi olsa insanlar ne yapacağını biliyor. Yönün nereye doğru en azından nereye gittiğini biliyor. Dolayısıyla senin şu an enerji ithalatında, gazda, petrolde düşüş imkanın var mı? Yok. İthalatı azaltma şansın var mı? Yok. O zaman hatta artıyor sürekli. Sen gider bak şimdi Ocak ayında şimdi 4 milyar diyoruz BOTAŞ'ın ödemesi. Petrol ödemeleri var, dış borç ödemeleri var, diğer ithalatlarımız var, ya, ham madde ve yarı mamul madde ithalatımız var. Buna karşı dışarıdan talep yavaşlamış durumda. Dünyada enflasyonist baskı devam ediyor. İçerideki enflasyon inanılmaz basıyor. Peki sen bu durumda kuru nasıl tutacaksın? Böyle bir saplantıya niye girdik? Böyle bir saplantıya kaprisle mi girdik?
Evet.
Neyle girdik anlamıyorum ve hala doğruyu görmemekte ısrar ediyorlar. Bunu da ben bir Ankara'da bir panikleme diye görüyorum. Bir psikolojik travma diye görüyorum. Ve bu travmanın sonucunda kur en geç Nisan'da patlar maalesef.
Evet.
Tutamazlar yani. Bir buçuk aydan da bir buçuk aydan fazla daha sabır şeyleri yok. Son 1,5 ay yani maksimum gidebileceği 1,5 ay. Her anda patlayabilir. Şu anki pozisyonları net olarak bilemiyoruz. Net olarak açıklanmıyor. Ama 1,5 ayı da bulmayabilir maalesef yani.
Evet, tabii onların psikolojisi bütün halkın psikolojisini bozmaya yetiyor da artıyor bile. Peki, bir taraftan da mart'ta tabii, Amerika'da da FED'in faiz arttırma kararı var.
Evet.
Hatta eski Hazine Bakanı Amerika'nın her toplantıda faiz arttırabilir dedi. Hatta rakam bile verdi. Ne kadar arttırabileceğini de söyledi. Zaten normal şartlarda mart'a kadar gitsek herhalde FED'in bu kararıyla zaten tutabilmeleri biraz daha da zorlaşacak, değil mi?
Tabii Fed'in kararı çok önemli. Az önce belirttiğim gibi uluslararası piyasalarda Amerikan Federal Merkez Bankası'nın faiz artırım kararı beklendiği için zaten negatif faizler bitmeye başladı.
Evet.
Türkiye tarihi fırsatları, bakın yine söylüyorum. Son pandemiyle beraber, pandemi 2019'dan bu yanaki en büyük tarihi fırsat, son 50 yılın tarihi fırsatını kaçırıyor. Dışarıdan bu kadar yüzer gezer para varken eğer Türkiye'ye kaynak gelmiyorsa bu Türkiye'deki yönetimin kabahati, başka kimsenin değil. Ve Türkiye bu pandemi, hani geçen sene de söylüyorduk, hep söylüyoruz.
Çok tarihi büyük bir fırsat kaybetti. Son 50 yılın tarihi fırsatını kaybetti.
Lehimize çeviremedik.
Bu paraları lehine çeviremedi. Yani sıfır faizle bu paraları Türkiye çekebilirdik. Ama yönetimin, ekonomi yönetiminin kaprislerinden dolayı, komplekslerinden dolayı maalesef biz bu parayı getiremedik. Tarihi büyük bir fırsatı kaçırdık. Bırakın, büyük de zarar gördük. Yani hem zarar görmeyecektik hem bugünkünden en az 3-4 kat daha iyi durumda olacak.
Evet.
Enflasyonumuz çok düşecekti, üretimimiz büyüyecekti. Belki geleceğe yönelik 2-3 sene sonrası için yatırımlar yapılacaktı. Bu yatırımların bir kısmı 2022'nin sonuna doğru devreye girecekti. 2023'te devreye girecekti. Maalesef yok. Biz bu tarihi fırsatı kaçırdık. Bu da şimdi önümüzdeki 2-3 yıl için Türkiye'nin sırtına çok büyük bir kambur.
Evet.
Çok büyük bir kambur. Şimdi firmalara borçlandırıyorlar. Ne diyor? KGF ile borçlandırıyorlar. Bir de firmaların zaten borçluluk oranı 1'e 4'e çıkmış durumda. Bir öz kaynak, 4 borç var. Şimdi daha da artıracaklar. Ama sonsuz borçlanma diye bir şey yok ki.
Kesinlikle.
Sonsuz öz kaynaklara gidip de sonsuz olarak şeyden toplayamazsın. Bir süre sonra bu borçları şirketler ödemeye kalacak. Nasıl ödeyecekler? Ödeyemeyecekler. Al tüketici kredileri ödenemiyor. 20 trilyona dayanmış insanların borcu. <clears throat> 1 trilyon lira bunun tüketici kredileri, hem tüketici kredisi hem kredi kartları ve herkes yükleniyor ve ödenemiyor. Bakın Ocak ayında ödeyemeyen insanların sayısı %27,5 artmış. 20 milyon tane, evet, 20 milyon tane icra dosyası var.
Ve katlanarak devam ediyor, doğru.
Türkiye'nin hepsini icraya mı sokacak? 85 milyon hepsine icra mı göndereceksiniz? Yani böyle bir şey, böyle bir ekonomi yönetilir mi? Böyle bir şey yapılabilir mi? Mümkün değil ki.
Maalesef.
Ama bu krediyi sonsuz vermeye bankaların gücü de yok. Özel bankaların gücü de yok. Devlet bankalarının gücü yok. Devlet bankalarını zarar ediyorsunuz. Oradan zaten zarar ediyorsunuz. Merkez Bankası'ndan aldığınız 62 milyar TL götürünüz kamu bankalarına verdiniz. Devlet bankalarına verdiniz. Zarar ettirdiniz. Yani zarar edilmeyen, ekonominin çöküşe götürmeyecek hiçbir neden yok şu an. Hiçbir neden yok. Kamu bankaları sürekli zarar ediyor.
Evet.
Özel bankalar kar ediyor, kamu bankaları zarar ediyor. Kamu bankaları nasıl yapacak bunu?
Evet.
Sürekli zarar ettiriyorsunuz. Yazık günah ya. Bunun faturası sonuçta enflasyona biz ödüyoruz. Ne oluyor? Cebimizdeki parayı alıyorsunuz. Vergi oranları artıramadığınıza göre enflasyonu yükseltiyorsunuz. Enflasyonla vatandaşın cebindeki parayı alıyorsunuz. Bütün bunları topladığınız zaman o kadar büyük bir karmaşa var ki, o kadar büyük bir negatife doğru, aşağı doğru çöküşe doğru gidiş var ki. Neden bunu anlamadıklarını bilemiyorum. Burada kuru nasıl tutacaksın? Suni olarak tuttun. Suni olarak ne kadar tutacaksın? Tutamıyorsun işte.
Evet, onu da işaret ettiniz. En fazla mart'a kadar
Evet, bir yere geliyor. Bıçak kemiğe dayanıyor. Orada patlayacak. Daha büyük boom yaşayacağız. Hani şu an kontrollü kur rejiminde zaman zaman 80'lerde böyle %30, %40'lık devalüasyonlar yapıyorduk. Şimdi %30, %40'lık devalüasyonlar da kaldırmıyor ekonomi. Hani artık patlayacak gidecek. Hem faiz patlayacak bu sefer hem kur patlayacak. Zaten enflasyon yüksek. Ondan sonra darmadağın olacağız. Şirketler sıkıntıya düşecek.
Evet.
Bankalardaki temerrüte düşmüş, ödenemeyen krediler artacak. Nasıl çevireceğiz biz bu ekonomiyi?
Evet, maalesef yine önümüzde kara bir tablo.
Maalesef.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum o zaman. Hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize yarın görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.